Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda matchday oynayacağım. Türkiye'yi seçeceğim. Bende zaten Türkiye kadrosu var. O yüzden hazır kadro vereni seçmeyeceğim. Burada alalım kadromuzu, bir dakika. Değiştir abi. Şuydu herhalde. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir kadro. Yani ben seviyorum bu kadroyu, güzel. Şimdi girelim maça. Rakibimiz kim gelecek? Ya o da şey olursa iyi olur ya. Bir ülke takımı. Ne güzel milli maç olur. Ama bakalım ne olacak. Bu arada abone artıyor. Size teşekkür ediyorum. Güzel gidiyoruz bakalım. Durdurayım bu rakip gelene kadar. Evet, rakip geliyor. E hadi artık şarj bitecek ya. Kuşlar ne yapıyorsunuz? Kuşlar. Ben durduruyorum ya. Bu rakibin internet kötü herhalde. iki saattir bekliyoruz ya. Evet, dediğim gibi oldu. O rakip olmadı. Şimdi yine bir bağlantı buluyor başka biriyle. Bu olur herhalde artık. Ha, oldu sonunda ya. Kim? Milli takım olsun. Danimarka güzel milli takımdır inşallah. O zaman daha iyi olur. Hadi gel milli takım hadi. Hadi. Yok ya, bu ne? Bu adam bu bu adam bildiğin Japon herhalde. Tüm Japonları doldurmuş kadroyu. Şuna bak abi. Japon ikon bile çıkarmış adam. Yalnız tokatlarsın. Japonya yok muydu? Bu niye Danimarka seçmiş o zaman? Onu anlamadım. Evet, başlıyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. iki dakika zaten iki buçuk dakika mı ne? Beklemek de geçti. iki buçuk dakika diyelim. Evet, Burak verdi, başladık. Okay verdi. Şimdi Merih. Zeki. O düz takımla oynayınca bunlar çok ağır geliyor ha. Hakan verdi. Abdülkadir. Abdülkadir. Abdül... Ya Caner, dibindeki topa baksana ya. Abdülkadir kötü verdi. Tamam da sen de kör müsün? Zeki. Verdi Ozan Tufan. Ozan. Ozan orada şey vereydin iyiydi ya, neyse. Akimoto. Kozumi. Değişik atlar. Hayır bak Caner. Bak. Merih. Merih. Oo vallahi ucu ucuna. Aha Ceng Aha Cengiz alır onu. Cengiz şimdi gidiyor Cengiz. Cengiz olmadı.
Amanın amanın. Merih adamsın Merih. Merih yolladı şimdi Abdülkadir. Gelemedi bile. Ya bizim orta saha niye bu kadar dandik ya? Önüne gelen geçiyor. Ne faul ya, ne faul. Burak. Ya Burak ya. Çok kötü oynuyoruz. Çok kötü. Zeki. Zeki Okay verdi. Mecbur böyle dikiyorum artık. Başka bir şey yapamıyoruz ki. Burak indiremedi. Burak kalk ayağa ya. Yere yatıp duruyorum. Bir de itiraz ediyor. Burak'ı çok gerçek yapmışlar ha. Her şeye itiraz ediyor. Lan. Ha, şarj da bitiyor ya. Zeki, Ozan, Cengiz. Verdi Burak'a. Burak. Burak ya Burak. Atağın içine ettim Burak ya. Aha Okay. Verdi Hakan. Hakan. Hakan diren Hakan. Hakan biraz diren. Ah. Şu Okay'la Ozan hiçbir şey yapmıyor zaten. Cengiz. Çalım deneyeceğim artık ya. Ha? Güzel attı ama ha. Şimdi Cengiz. Ya adamın ağzına ettiniz ha. Cengiz helal olsun. Abdülkadir. Abdülkadir olmadı ya. Faul vereydi. Free kick deneyeydim bari. Merih. Aferin Merih. Okay. Okay verdi Burak. Ya Burak bir top tut ya. Aha Abdülkadir'e geldi. Ay anasını. Shibato aldı. Çağlar. Ne yaptın Çağlar? Ya Çağlar ya. Yürü git ya. Allah Allah. Bu nasıl takım? Ya kadro güzel de. Ne bileyim oynayamıyorlar ya. Hakan. Hak. Merih. Cengiz bitirme hakem. Ya hakem sen. Bir şut o da bir şut. İki takım da kötü. İkimiz de kötüydük yani. Ha adam Çinliymiş. Ya da Japon, Japondur. Alfabeye baktığımızda öyle. Evet P S G teşekkürler P S G. Bu arada TikTok'tan biriyle V S atacaktık, yazmadı. Normalde şu, onunla V S atıp çekecektim ama yazmadığı için çekmiyorum. Neyse devam. Burak'a giden pas. Olmadı. Ozan Tufan. Ozan uzaktan sever. Ozan verdi Burak. Burak.
Hadi Ozan. Ozan al onu. Oğlum bir alın la bir orta saha çok kötü ya. Okay zaten daha en kötüsü herhalde yani bence. Hiçbir şey yapmıyor. Adamın arkasında boş boş koşuyor. Çağlar yavaş Çağlar. Sakai. Sakai vurdu. Okay vursana Okay. Lan. Oğlum. Bura çok uzak. Bura. Ha tamam anladı. Uğurcan hadi. Hadi Caner. Caner yolla ya. Vallahi koşsun Abdülkadir. Hadi be. Caner'in kendi... Aha Burak. Burak hadi. Cengiz. Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz verdi Abdülkadir. Abdülkadir biraz diren ya. Çubuk kraker gibi adamsın ya. Okay vur. Okay. Abdülkadir. Abdülkadir gidiyor. Abdülkadir. Ha tamam güzel korner. Hapşıracağım. Hapşurmayayım. Merih. Olmadı. Okay. O, o adamı kafayı yardık valla. <coughs> Okay. Abdülkadir. Abdülkadir şaşkın şaşkın bakma. Dur bir daha hapşur. Aman ha hapşurmayalım. Dur. Okay yine olmadı. Junker gidiyor. İzin verme, izin verme. İzin verme. Çağlar verdi şimdi. Okay yokuştu. Okay, Okay önümü aç. Okay gidiyor şimdi. Okay. Okay. Okay mahvetti. Rakibi içinden geçiyor. Okay. Çok uzadı. Merih. Merih aldı. Merih şimdi Ozan. Hakan. Hak. Olmadı. Hadi abi hadi. Çağlar. Okay. Verdi. Hakan. Burak. Bu. Bu. Ya Burak bir ayakta dur ya. Bir ayakta dur ya. Okay. Okay verdi. Geçmedi. Dakika kaç bilmiyorum ama az kaldı bence artık. Hadi abi hadi abi. Bas bas bas. Anca rakibin tişörtünü çekiyorsunuz ya. Abdülkadir kaçsana oğlum, elini ayağını açıyorsun da. Yani elini açıyorsun da hiç boş. Aha Burak. Burak benim bildiğim Burak bu topu kaybeder. Burak bu ne ya? Ne oldu? Ne oldu lan? Ya.
Burak zamanında adam gibi pas vermiyorsun ya. Adam pas verirken bile ayakta duramıyor ya. Normalde Burak'ın şutları çok güzel. Bak PES'te Burak'ı seviyorum da güç olarak berbat yani. Hemen yıkılıyor. Caner. Şimdi Caner aldı. Caner ver. Abdülkadir'e ver. Güzel ver. Ya nasıl maçı bitirirsin ya? Top bende, atak yapacağım ya. Şikeci hakem işte görüyorsunuz. Açık açık şike yapıyorlar. Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Hakem şike yaptı, yoksa biz atağa gidiyorduk. Neyse. <laughs> Ama gerçekten ya orada atak kesilir mi ya? Vallahi son andayız. Neyse, abone olup beğenmeyi unutmayınız.